Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Şu anda sizlere e, çok güzel önemli bilgi vermek için evde doğal yoğurt nasıl mayalanır onun e, tarifini anlatacağım. Şu anda direkt çekim yaptığım için e, kesme falan yok. E, şu anda görmüş olduğunuz gibi bir tane e, yoğurt kabım var, cam şişe. Ee, önceden on beş adet e, nohutumu ne yaptım? Ilık sütün içerisine koydum. on iki saat boyunca kaldı arkadaşlar. Kaldıktan sonra şöyle güzel bir ince elekle, süt süze yani, içerisine nohutlarla beraber süzdüm. Süzdükten sonra aynı nohutları ve e, bir e, çay kaşığı ucuyla e, sadece yoğurt mayası çıktı. Sadece yani bildiğimiz çay karıştırdığımız çay kaşığıyla. Onu ne yaptım? Güzel e, tekrar ikinci bir sütümü ılıttım ve yoğurdumu mayaladım. Aynı içerisindeki nohutlar ve çıkan e, çay kaşığı kadaran bir yoğurtla. Arkadaşlar size göstereyim. Şöyle koyayım. Yoğurdum böyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Gerçekten evde yapın, yiyin, deneyin. Bu ikinci yoğurdum. Bu yoğurt mayam yani. Bunu şimdi ne yapacağım? Alacağım. İçerisindeki nohutları da göstereyim arkadaşlar size. Alabilirsem. Gördüğünüz gibi nohutlarım içerisinde. Bu defa nohutlarımı koymuyorum. on beş adet dibinde. Bu ikinci maya. Üçüncüsünü görmüş olduğunuz gibi yoğurdu mayalayacağım. Daha hala var arkadaşlar. Gerçekten doğal, güzel yapıp yiyebilirsiniz. İçerisinden çıkan onu göstermek istiyorum. on beş adet nohut ve şu kadar bir şey çıktı süzdükten sonra. on beş adet nohut ve altındaki suyunu değil, bu kadar çıkanı ne yaptım? Bunu mayaladım. Mayaladıktan sonra bu mayayla ne yapacağım? Güzel tekrar bir daha sütümü mayalayacağım arkadaşlar. Pardon. Bu sütümü mayalayacağım, ılıttım. Yalnız e, parmağınızın ısısı e, olana kadar, olacak kadar sıcak olsun. Çok sıcak olmasın. Bu yoğurdum, bu mayam on iki saat boyunca kaldı. Bunu süzdürdüm dediğim gibi buna. Bunu da mayaladım. Süzdürdüğüm değil, üstündeki nohutlar ve e, çay kaşığı ucu kadar göstermiş olduğum kadar mayayla da nohutları tekrar buna koydum. Bu da maya. Bundakini ne yapıyorum? Üstünden alıyorum yoğurdumu. Tekrar buna mayalayacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Ee, inek sütü bulamazsanız benimki böyle hazır süt arkadaşlar. Yoğurtluk için.
Onu da belirtmek istedim. Gerçekten çok güzel oluyor. Yapın, yiyin, afiyet olsun. Arkadaşlar uzak bir yere gidersiniz, gelirsiniz, maya bulamazsınız, herhangi olmaz. Ben doğal kendim yaptığım için gerçekten güzel oluyor. Onu da belirteyim. Bu mayamdan alacağım. Ilıttığım sütümün içerisine böyle koyacağım arkadaşlar. Evet, bunun mayası tamamdır. Güzel. Kapatacağım ağzını. Kesinlikle e, mayaladığımız iki üç defa da değiştirebilirsiniz. üç dört defa da. Yalnız e, maya, mayanın içinde kalacak. Bunu yemeyeceğimiz için, bunu kullanacağımız için buna nohut kesinlikle girmeyecek. Sadece mayaladığımız mayayı alacağız. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar e, bir dahaki videomda görüşmek üzere.